Step 4, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be.
Evet.
Step 4, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake,
Evet sevgili dostlar, merhabalar. Bu hafta Ankara Kahramankazan tarafında Kurtboğazı'ndayız. Maalesef su hem sıcaklardan hem de tarım sulamalarından dolayı baya baya azalmış. Önce karşı taraftan Pazar Yaylası tarafından indik. Dere oldukça iyi akıyor ama herhalde yeterli kalmıyor. Baya bir sulama mevcut. Biz de tekrar ana arterden batı tarafından giriş yaptık. Şimdi ufaktan şeye başlayalım. Güzel bir kavurma yapalım istiyorum. Soğan, işte yoldan şey aldık. Çok güzel sivri biber, soğan, ondan sonra bahçe domatesi aldık. Şimdi ufaktan öğlen yemeğimizi yapmaya başlıyorum. Bayağı bir geciktik bugün. Saat 9'dan beri yoldayız. Yer arıyoruz çünkü. Karşı taraf oldukça zemin kötü. Dolayısıyla oraya park edemedik. Kamp alanı oluşturamadık. Biraz soğan doğrayacağım bir tane. Daha sonra sivri biberden birkaç tane. Çok az sarımsak atacağız. Güzel bir şöyle sebzeli saç kavurma şeklinde bir Kavurma yapalım. Yoldan kazandan köfte ve şey aldık. Et aldık. Bir miktar kokoreç aldık. Şimdi hepsini uygulamalı bir şekilde başlayacağız. Decathlon'dan almıştım bunu. Bugüne nasip oldu. Çok güzel bir çadırmış. Kardeşimle birlikte kurulumunu yaptık. Biraz zorladı bizi gerçi ama aracın boyu kısa olduğu için biraz uğraştırdı bizi. Her iki taraf da eşit olsaydı daha iyi olacaktı ama şu an ciddi bir sıcak var. İnanılmaz bir sıcak var. Kavurucu bir ortadayız ama ona rağmen bayağı bir gölgelik yaptı bize. Sevgili dostlar, hava biraz esmeye başladı. Acayip sıcaktı. Şu an acayip esmeye başladı. Güzel oldu. Ufaktan saç kavurmamıza başlıyoruz. İyi oluyor. Alttan böyle ufak ufak yükleme yapıyorsunuz. Kömüre de gerek kalmadan. Hem çayı demliyorsun hem abi saç kavurma yapıyorsun. Nefis oluyor. Bunu da şuraya koyalım. Su acayip şu an kıymetli. Hiç suyumuz yok. Çok fazla su getirmedik çünkü. Evet, tamam. İki tane kontrfile almıştık. Normalde ızgaraya atalım dedik ama sonradan vazgeçtik. Bunu saç kavurma şeklinde değişik bir işte kavurma yapacağız. O daha lezzetli oluyor. Çok güzel tırnak pideler aldık. Eti aldığımız yerin fırını da vardı. Sabahtan pide çıkartıyorlarmış. Şu yağları ayıralım. Çünkü ekstra bir kuyruk yağımız yok. Önden bu yağları sacımızda döndüreceğiz.
Evet, kazanda et kombinası var. İnsanlar ve marketler vesaire oradan satın alabiliyor. Biz de ona benzer bir yerden aldık. Fiyatlara bakarsanız şehirden daha pahalı diyebilirim size. Şu ayırdığım yağları önden çevireceğim birazcık. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Mangala bayılıyorum ya. Yani o kadar pratik ki hiç uğraştırmıyor. Temizlemesi kolay, ateş kontrollü. Bakın anında da çok güzel bir şekilde ısıyı aktarmaya başladı. Biraz da sıvı yağ ilave edeceğim. Evet, etlerimizi atabiliriz artık. Hop biber kardeş sen de gittin yani. Biber gitmesin şimdi. Bakın acayip pratik ya. Mangal müthiş. Bayılıyorum. Yani şöyle alabiliyorsunuz bu şekilde kaldır. Hemen geri koy.
Evet sevgili dostlar, saç kavurmamız oldu. Yoldan aldığım tırnak pideleri de üzerinde ısıttım. Şimdi şöyle bir daldıralım. Tadımı yapalım. İzninizle şu şekilde götürüyorum. Pide yumuşacık. Et de harika olmuş.
Oltamızı dip oltası atacağız. Yemlerimiz canlı solucan. Şimdi bakalım bir deneme yapalım, inşallah olur. Su bayağı az. Muhtemelen balık sayısı az ve gölün tam ortasında. Haydi bismillah bakalım. Gayet iyi gitti. Yaklaşık 20-25 metre gönderdik. Bundan sonrasını bekleyeceğiz artık. Gölün ortasında yosun yok. Kıyı kesimlerinde çok zeminde yosunlar var. Dolayısıyla oltamız takılmayacak. Güzel bir noktadayız. Artık beklemedeyiz. Evet dostlar, ikinci oltayı da gönderiyoruz. Artık beklemedeyiz. Nasibime ne gelirse artık.
Kopardı kopardı.
Değil mi? Hoş abi. Bas frene. Tamam.